Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni işe başladım. Bakın halı yapacağız orada. Bakın. Öf. Sucraft gelmiyor bakın. Bir şey diyeceğim. O adam niye hala orada? Niye yani? Gitmesi gerekiyor yani. Arkadaşlar yeni işe başladım. Bakın yani. Bakın yani. Böyle bir halı için bana bir kıyafet verdiler. Evet arkadaşlar. Kötü bir haberim var. İşten kovulduk ya. Kovulduk diyorum ya. Arkadaşlar burada İşCraft'ta sadece 3 işe girme hakkımız var. Ben 2 işe girdim. Bu işten atılmamaya özen göstereceğim. Hadi gidelim bakalım. Önce bir tavuklara bakalım. Benim abicim öyle de söyledi. Ve benim parayı vermiş. Aferin ona. Çok teşekkür ederim ya. 26 altınım var. Şimdi tavukçuklar. Sizin şuradan tismalarınızı falan alalım. Yumurtayı da dur fıçıya koyuyoruz yumurtaları. Ay yumurtaları almamış abim. Herhalde biriktirecek. Evet kesin biriktirecek orada. Kaçamazsınız. Gelin buraya bakayım. Bili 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 bili. Şöyle bir toplayayım. El çabukluğu yapayım mı bir daha? Hadi bakalım kapıyı örttüm. Tavuklar gelin kümese. Kümese girecekler bunlar artık. Hadi gel. Kümese sokmam lazım bunların hepsini. Arkadaşlar hepsini ben bir kümese sokacağım. Kümese soktuktan sonra videoyu başlatacağım. Teşekkür ediyorum ya tavuklar. Bir girmediniz ya. 3 tane yumurta daha yumurtladılar. Arkadaşlar ne zordu ya. Abi girmiyor ya. Bile bile diyorum gel diyorum gelmiyor ya. Yumurtaları da koy. Yumurtaları koyduk. İçeri soktum. Yarın yağmur var diyorlar. O yüzden içeri soktum. Ve biz bir yiyecek alalım hemen. Sonra halı işine girelim. Şöyle bir yemek alalım. Yemekler de pahalı ya. Vallahi.
Şimdi şunlardan alıyorsun yani. 6 lira ediyor yani. Şunlar 6 lira birader. Daha ya. Dur dur. Bir tane daha 3 lira vereyim. Bir tane daha bir şey alacağım ben. O da ne olsun? Arkadaşımıza götürürüz ya. Bir tane de kek aldım. 900 lirayı verdim. Abi ben oraya verdim. Tamam. Hadi bakalım gidelim halıya işine. Kardeş geldim ben. Osman yaptın mı işleri sen?
Yok yok yapmadık ya da.
Senin de nasıl bir konuşma tarzın varsa. Bunlar ne?
Bunlar hepsi hepsi.
Bana beyaz verdiler. Sende niye beyaz yok? O sana özel, daha yeni geldin ya.
He tamam.
Al bak şuraya koyuyorum. Şu crafting table'ın önüne koydum. Yersiniz.
Tamam tamam yeriz yeriz.
Şöyle ben bifteğimi yedim. Makası alıyorum ben. Ben işe başlıyorum. Sen satış yap.
Tamam tamam yaparım ben yaparım.
Neyse arkadaşlar. Biz de şu yünleri de kırpalım. Bunların yünlerini keseceğiz. Bir öbürkü de arkada kaldı. Oha! Kırmızı yün, siyah yün ne? Mis mis! Arkadaşlar siyah yünlüsü var. Beyaz yünlüsü var. Allah yanlışlıkla koyuna vurdum. O kırmızı yünlüsü, pembe yünlüsü. Aha. Yağmur var dedikleri bu olsa gerek. Yağmur yağacak dediler. Ama böyle yani 15 dakika falan yani. Az yağacak dediler. İnşallah az yağar. Durur birazdan. Ya üşüyecek hayvanlar. Oğlum hayvanlar üşüyecek ya. Yağmurlar daha da şiddetli olursa burayı örtmemiz gerekiyor. İnşallah yağmur biter ve müşteriler de gelir. Güzelmiş kek de. Ay karnım da doydu. Kanka müşteri geldi ya. Oo. Hadi sen bunlara bak. Oğlum yünleri ver lan. Ha, yünleri mi? Sana mı vereyim fırçaya mı koyayım? Fırça koy fırça. Burası doluymuş. Aa.
Burada niye bunlar var? Hayvanları besle lan sen. He. Biraz da çiçeklendireyim o zaman. Evet evet, çok akıllısın ya. Hadi bakayım, hayvanları besleyelim azıcık. 24 tane yeter. Hadi ben gidiyorum. Tamam hadi hadi hadi.
Evet buyurun buyurun. Evet alalım size.
Şey ya, ben pembe yün falan istiyorum da. Arkadaşlar biz de şuraları bir çiçeklendirelim, otlandıralım. Gelin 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 gelin. Allah nasıl geliyorlar ya. Şuna sinir oldum sabahtan beri. Dur dur, kırdım şu otu ya. Ay pardon pardon, yanlışlıkla vuruyorum. Koyunlar ya, çok tatlılar. Ay küçük de var. Dikkat edin, bazılarınıza vuruyorum bakın. Sen de gel. Bakın gel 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 gel. Bakın hadi hadi hadi. Yem bitti elimde, hadi. Yiyin hadi otları. Oo. Şimdi bloğuyla bunları yenilemeliyiz. Kanka satış yapıyor mu? Yapıyorum işte ya. Allah Allah. Neyse ben de ne yapsam? Çimenlendiririz sonra. Ben bunların yanında bekliyorum, tamam mı? Sen işi hallet. Tamam tamam. Hadi bakalım arkadaşlar, bakalım. Bunlara bir şey olmasın. Bakalım. Kanka çabuk ol. Bütün müşteriler doldu burada. Yardım et. He? Lan bura ne? <laughs> Oha, müşteri kaynıyor. Ya yünümü isterim ya. Ya ben de isterim ya. Hadi ya. Ya of ya, daha okula yetişeceğim ya. Ya daha çocuğum ya. Oo, bekleyecek miyiz daha böyle? Ya kanka çabuk ya. Arkadaki sihirli koyundan bir sürü yün al. He, tamam alayım ben kanka. Hadi çabuk ya. Yünümü isterim. Ya ben alamadım yünümü daha. Siz ne istiyorsunuz? Çabuk arkadaşlar ya. Herkes şikayetçi. Of ya. Şuna baktık, şuna baktık. Dur bir. Şuna da baktık. Of. Bu ne ya? Bu yün mü kaynatıyor birader? Neyse. Bunun yününü kırpmamamız gerekiyor. Bunun yünü arkadaşlar sihirliymiş. Ne garip yere geldik. Kanka fıçıya koyuyorum. Koy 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 koy. Aa, artan da varmış lan yün.
Kanka bugünlük bu kadar o zaman. Ben eyvallah, ben gidiyorum.
Tamam kanka, ben bunlara bakarım.
Arkadaşlar ben bir de bizim tavuklara bakayım. Kankam onu tutsun. Bizimkiler yumurta yapmış mı bakayım. O işten bu işe gidiyorum ya. 2 tane topladım. Tamam. Tavukları artık salma zamanı geldi. Tamam, şöyle salalım. Artık gezme zamanları geldi. Gez tavukçuk. Hadi sen de çık, gel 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 gel. Niye gelmiyor? Hadi gideceğiz hadi. Hadi gel. Oğlum gideceğiz hadi. Oğlum yürü lan. Ben sizi nasıl getireceğimi iyi biliyorum. Siz zaten şu yemeyeceğinize gelmeyin. Hayret kalacağım. Hadi gel. Sıkıysa gelme. Nerede? Yok. Gel gel. Çıkın lan. Ya herkes girdi ya. Gelin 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 gelin. Şşt, gelin lan. Bak yem bu, yem yem. Yem de mi sevmiyorsunuz? Gelin buraya. Yem hastaları. Yem hastaları ya. Tam yem hastaları ya. Gelin bakayım buraya. Gelin buraya. Toplanın toplanın. En güzel duran kişiye veriyorum. Aferin, uslu uslu orada oturuyor. Aferin sana. Gördünüz mü? Yanıma bile gelmedi. Uslu uslu oturuyor orada. Neyse gidelim. Arkadaşlar Bay Veterin ev. Gidiyoruz arkadaşlar. Bakın ya. Biraz da çalışalım şöyle bir bakayım. Bir şey yazmamış. Ben de bir şey yazmamışım zaten. Şöyle bir para gelse bana. Arkadaşlar bekleyelim. İkisinden de para gelecek zaten. Hadi bakalım. Bekleyelim.
Hadi bakalım. Bekleyelim.
Evet. Şöyle de astım elbiselerimi. Arkadaşlar bakalım paralarımız gelmiş mi? Woo! Yuh yuh. Oha yani. 52 altın gelmiş. Yani 64 altın, bir de yanında 5 altınım daha oldu. Bir de burada altınımız varmış. Arkadaşlar biz zengin oluyoruz bu kadar parayla. Bir eşyalarımızı yenileriz. Ama o Dördüncü bölümde. O zaman arkadaşlar. Aha, daha gitmemişler bunlar. Daha satmadı herhalde. Ben yünümü aldım gidiyorum. Neyse arkadaşlar. Sesleri buraya geliyor. Bakın bizim tavuklar da orada. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Ve görüşürüz.
Ve bye bye.